Bizler sendika haklarımızı istiyoruz. Bizler kapatılmasını istemiyoruz, çalışmayı istiyoruz. Ama ne yazık ki hakkımızı verilmediğinden dolayı bizler şu an mağdur durumdayız. İşten çıkartıldık. Bütün arkadaşlar olarak, güçlü ekibi olarak 250 kişi şu an işsiz. Sesimi duyurmak istiyorum. Beni dinleyen iş patronları, başbakan, cumhurbaşkanına sesleniyorum. Bizlere yardımcı olsunlar. Yani bu hak yani kesinlikle ne bu dünyada ne öteki dünyada gitmez yani. Bu bitmez böyle. Bize yardımcılar olsun yani.
İşten çıkarılma nedeninizi anlatır mısınız?
Sendikaya üye olduğumuzdan dolayı 3 arkadaşlarımız da sendikadan üye olduktan dolayı işten çıkartıldı.
Yani bu fabrikada toplam 3 kişi mi üye oldu sendikaya?
250 kişi, şu an 250 kişi ama ilk sendikada üye olduğumuzdan dolayı 3 kişi biz fabrikanın içindeydik.
Hepsi birden çıkarıldı.
3 kişi çıkartıldı. Yani bu isimler.
Ondan sonra da hepimizi çıkardı.
Ondan sonra da bizi çıkartıldılar.
Yani istifa edin son.
Peki şu anda işverenden talepleriniz nelerdir?
Sendika haklarımız ve hafta tatili, yıllık izni, yemeklerimizin düzenlenmesi, yemekhanelerin düzenlenmesi ve aşçıların düzenli bir şekilde yemeklerimize verilmesi.
Ki fabrikamızda aşçı yok. Her fabrikadan birer kişi alınıp yemekler o şekilde yaptırılmaktadır. Ki bakabilirsiniz sigortada aşçı olarak geçen hiç kimse yoktur. Yani o şekil. Yemekler düzenleniyor. Ki yemekler yenilmiyor. Yani 3 çeşit yemeğimiz var. Yani kuru fasulye, nohut ve patates sorusu. Bu sürekli dönüşümlü olarak değişiyor. Devir daim yapıyor.
Değerli basın. Şimdi bu arkadaşlarımız bugün niye buradalar? Bu arkadaşlarımız terörist mi? Hayır. Bu arkadaşlarımız yasa dışı bir örgüte mi üye oldular? Hayır. Bu arkadaşlarımız iş yerine ortak mı olacaklardı? Hayır. Bu arkadaşlarımız işverenin sayısız arabalarını mı elinden alacaktı? Hayır. Niye buradalar? Peki o zaman niye buradalar? Suç işlememişse, hiçbir suçu yoksa niye buradalar? Niye? Efendim sendika gelir, ağayı rahatsız eder. İşçinin maaşı ne zaman ödenecek diye onu belirler. İşçinin 6. ayda zamı nedir diye onu belirleyecek. İşçinin bir yıllık maaşının zamı nedir diye onu belirleyecek. Ödenmediği zaman işvereni rahatsız edip 20 gündür, 30 gündür bu arkadaşlarımız maaş alamıyor. Suyu var, elektriği var, senin gibi her şey yağda, eli yağda, balda değildir diyecek dediği için, sendika ağayı rahatsız edecek için işte onun için sizler buradasınız. Ama ben şunu söylüyorum o işverene. Ben şunu söylüyorum o işverene. Biz sermaye düşmanı değiliz. Biz sermayenin de yanındayız. Biz senin iş yerini yükseltiriz. Bundan emin ol.
Örgütlü insan çalışkan insandır. Örgütlü insan bilinçli insandır. Gelin yasalara, kanunlara saygılı olun. Ben şahsım olarak Öziplikçi Sendikası Hak İş'e bağlıyız. Hiçbir zaman yasa dışı bir şeye teessüs etmeyiz, etmezdik de. Ama ne yazık ki bugün bu arkadaşlarımız ortalarda dolaşıp duruyorsa, içeri alınmıyorsa, git sendikadan istifanı ver, öyle gelsen içeri alıyorum. Öyle değil mi? Hepiniz öyle değil mi? Evet. Evet. Şimdi ben soruyorum o işverene. Arkadaşımın alnın çatında mı yazılı sendikaya üye olmuş? Yasa dışı bir şey mi yapmış? Yasa dışı bir örgüte mi üye olmuş? Sen niye sanayi odasına kaydoluyorsun? Sen niye ticaret odasına kaydoluyorsun? Sen niye odalar borsalar birliğine kaydoluyorsun? Sen niye ihracatlar birliğine kaydoluyorsun? Bu işçi yasal bir hakkını kullanmış. Ey Allah'tan korkmaz. Başka bir şey yapmamıştır. Hakkımı gününden alayım demiş. Hakkımı gününden alayım demiş. Senin kapına ben niye geleyim? Sendikam gelsin, temsilcim gelsin. Çünkü sen beni muhatap almıyorsun. Muhatap bulamıyorum. Maaşımı ne zaman ödeyeceğini anlamıyorum, bilmiyorum. Hatta 20 gün, 30 gün ödendikten sonra da götürün, ilaç parası olsun. Öyle demiyor mu sizlere? Evet. Gecikmeni öde, ondan sonra gidin ilaç parası olsun. Yazıklar olsun. Sen sanayici misin, soyguncu musun? Onu bana söyle. Sanayici eğer sanayi açmış ise, o fabrikayı açmış ise, bu işçi işe almış ise, bu işçinin tabi bir hakkı olan sendikalar kanunu var. Gider bir sendikasına üye olur. O sendika 2 yılda, 3 yılda bir o ağanın karşısına çıkar. 3 aşağı 5 yukarı hakkını, hukukunu alır. Madde madde, metin metin yasalarla belirlenmiş bu yasalarla.